Söz ver. Metin'e de Şule'ye de bir şey yapmayacaksın. Hemen, şimdi. Burada sıkacağım kafama. Gözünün önünde. Hı? Kabul mü?
Lan dur! Dur yapma çoban!
Usta başka yolu yok.
Babalığına, adamlığına hürmet ettim. Eyvallah. Ama sakın bir numara çevirme. Saniyede delik deşik olursun. Arkandan da bütün evlatlarını yollarım.
Numara yok. Sen de tutacaksın sözünü.
Delirme lan dur! Hüsnü!
Sana emanet kardeşim. Herkes sana emanet.
Hüsnü! Hüsnü delirme lan, ne yapıyorsun?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.